İlginç bir istifa haberi var. Bilecik'in Pazaryeri ilçesinde Milliyetçi Hareket Partili belediye meclis üyeleri istifa etti. Mehmet Uzun ve Selçuk Sibir partilerinden istifa etmiş. Konuyla ilgili Milliyetçi Hareket Partisi'nin il başkanı da açıklamalarda bulundu. Bu isimlerin muhalefetle birlikte hareket ettiğini belirtti ve ittifak protokolüne aykırı hareket ettiler dedi. Pazaryeri Belediye Meclisi'nde A K P dört, C H P ve M H P'nin ikişer, Yeniden Refah Partisi'nin ise bir üyesi bulunuyordu. M H P İl Başkanı İbrahim Bağ'ın açıklamasına göre bu isimler, tekrar ediyorum, muhalefetle birlikte hareket ediyormuş. Aynen şunu söylüyor. İstifa eden iki ismin belediye meclisinde muhalefetle birlikte hareket ettiğini, partinin ve Cumhur İttifakı'nın kararlarına da karşı geldiğini belirtiyor bu iki ismin. Bu istifa ile birlikte Milliyetçi Hareket Partisi'nden istifa eden Mehmet Uzun ve Selçuk Sibir anlaşılan muhalefetle hareket edecek ya da bağımsız olarak yollarına devam edecekler.